Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Evet arkadaşlar, muhterem kardeşlerim. Dördüncü babı konuşuyorduk. Dördüncü bab fil işarat ila ibaratin muharraratin müstevfatin mucezetin demiştik. İbn-i Hişam bu babı Muğnil Lebib'de mübtedinin iraba başlarken dikkat etmesi gereken ifadeler, hususlar diye orada başlık atıp veriyor bunu. Burada biz dördüncü babı böyle biraz kısaca başta konuşmuştuk bir önceki derste. Şimdi de inşallah son kısmı okuyup bitireceğiz inşallah. Bugün zait harflerle ilgili kısım. O bahis var burada. İbn-i Hişam bunu zait olarak her yerde, ulu orta yerlerde kullanmanın çok uygun olmayacağını söylüyor. Çünkü bazı insanlar vehim yapabilir bunu, yanlış anlayabilir. Sonra sizin üzerinize gelebilirler diyor. Hatta buna tefsirin İmamı Razi'yi bile katıyor. Yani ilmi ortamlarda zait diyeyim problem yok. Ama her yerde derseniz size itiraz ederler. Peki Razi niye itiraz etmiş? Evet, İmam Razi'nin böyle bir tarafı var. Zait harf dediğiniz anda kapatıyor önünüzü. Hayır, kesinlikle hata ediyorsun diyor. Ama Razi'yi mütalaa ettiğinizde, derslerimizde yine zaman zaman geçiyordu o. Razi'de hep şu ifadeler var mesela. Şu mana hoşuma gitti ama cumhura muhalefet olduğu için kabul etmiyorum dediği yerler var. Mütalaa ederken ben çok görmüşümdür bunu. Ama kimi zaman da cumhura muhalefet etse de kendi bildiğini okuyor, kendi istediğini söylüyor. Hoşuna giden budur doğrusu diye söylüyor. Burada da böyle Razi Kur'an'daki bütün zait denilen yerleri tevil ediyor İmam Razi. İşte ma menake ella tescüde iz emertük ayetini okurken de demiştik orada. Ma menake seni ne meni diyor? Ella tescüdeki o tescüde ifadesindeki la'nın zait olduğunu söylemiştik biz. Razi hayır, zait değil demişti. Orada tevil ederken demişti ki istifhamı inkari vereceksin ya da tevbihi vereceksin. Seni secdeden men edecek bir şey var mı ki?
Gibi bir ne yapacaksın orada? Aslında zaid kabul etmeyeceksin. Yine zaide, yani sonuç olarak, netice olarak aynı yere varıyor demişti. Bunları hep Razi'de tevil olarak görüyorsunuz. Tevil ediyor Razi. Burada da İbn-i Hişam diyecek ki bunu her yerde zaid kullanma. Muhakkik alimler buna tekit, müekkit de demiş, sıla da demiş. Böyle de lağıv diyen de var ama lağıv hiç deme. Bu daha uç bir ifade olur. Ama Razi vehme düşüyor, hataya düşüyor burada. Hepsini tevil etti anladık da febima rahmetin minallahi linte lehum, bunu nasıl açıklayacaksın diye burada özellikle onu getirecek. Febima rahmetin, buradaki maya ne diyorsun diyecek. Razi buraya da İmam Razi rahmetullahi aleyh ne diyor? İstifham diyor. Ama istifham olmadığını İbn-i Hişam burada ifade edecek. İstifham değildir. Dolayısıyla bunu tevile imkan yoktur. Bu diğerleri hadi bir şeyler söyleyebilirsiniz ama febima rahmetindeki ma zaidedir. Dolayısıyla buraya istifham demek, masdariye demek çok doğru değildir diyecek efendim. Peki. Bismillah. Ve yenbagî en yectenibel mu'ribu. Muribin kaçınması gerekir. Murib, i'rab yapacak kişi. İlim talebesi, nahivci, nahivle iştigal eden adam. En yekule kaçınması gerekir. Neyden? Demekten. Fi harfin min kitabillahi teala zaidun. Allah Teala'nın kitabında olan bir harf için zaid harftir demesi, bundan kaçınması gerekir. Liennehu, neden? Çünkü o yesbiku ilel ezhani, zihne önce gelir. Enne zaide ne olarak gelir? Liennehu'daki uyu şey alalım. Damiru şeyin alalım. Çünkü bu durumda zihne ne gelir? Fail, yesbikunun faili. Enne zaide huvellezi la mane lehu. Hemen zihne ne gelir? Zait onun manası yoktur gibi bir şey zihne gelir. Zihin hemen onu öyle algılar. Zait harf dediğiniz anda boş harf, fuzuli harf gibi bir şey algılar zihin onu.
Ama onun ameli var.
Tabi yani o duhuluhu ke hurucihi, hurucuhu ke duhulihi diyoruz ama manaya bir katkısı var. İşte öncekini sonrakine bağlıyor, tekit ediyor, manayı takviye ediyor, güçlendiriyor diyoruz. Ve kelamuhu subhanehu ve teala munezzehun an zalik. Evet, kim nasıl diyebilir ki Allah Teala'nın Kur'an'ında fuzuli söz var? Haşa. Bundan münezzehtir. Vakat vaka hadal vehmu. Biz burada ne anlıyoruz? Bir muribin Bunu demekten kaçınması gerekir derken ve sonra da vakat vaka hadal vehmu ifadesini kullanmasından şunu anlıyoruz. İbn-i Hişam zait diyor mu? Diyor. Hep kullanıyor. Yani Munilebbe bakın, buraya bakın mesela ma'lardan 12 tane manadan bir tane zaitti. La'lardan 3 manadan bir tanesi zaitti. Hatırlarsanız bunlara hep zait diyor. Bunu çok kullanıyor. Ne demek istiyor yani? Bunu kullanırken bir ilim talebesi müptedi ise başta geri dursun bundan. Tahkik ehlinin yanında bunu kullanırsa kullansın. Her yerde bunu kullanmasın. Çünkü bunun altında kalabilir. İnsanlar onu ne yapabilir? Ona baskın gelebilir. Nitekim Razi bu hataya düştü ve karşındakilerine baskın gelmeye çalıştı. Dedi ki hayır sen zait dedin, zait yok dedi, tevile kalkıştı. Ben de zait dersem karşımda birisi bana itiraz ettiğinde ben ne kalacağım? Biraz daha o baskın gelince tamam yokmuş demek ki demek zorunda kalacağım. Dolayısıyla bakın vakat vaka hadal vehmu, bu hataya Razi düşüyor. Yani kabul etmiyor, zait yok diyor. Lil İmam-ı Fahri Razi, Fahriddin Razi fekale dedi ki, bu hataya düştü ve dedi ki el muhakkikun, bu işin ehli adamlar, ala ennel muhmele la yakau fi kelamillahi teala. Mühmel Allah'ın kelamında bulunmaz. Mühmel ne demekti? Boş söz, manasız. Tahkik ehline sorsanız onlar böyle diyor dedi İmam Razi. Ve emma ma fi kavli teala, ama ma'ya gelince, yani neden bunu özellikle buraya aldı İbn Hişam? Razi'nin diğer ma'larını demedi de diğer zaitlerini demedi de bunu aldı. Çünkü bunda tartışacak onunla. Burada onunla karşı karşıya gelecek. Diğerlerinde evet yorum yapıyor, tevil ediyor, bir türlü manayı veriyor, sonuca bağlıyor. Ama burada bu nahiv açısından itirazlarda bulunacak İmam Razi'ye. Peki İmam Razi devamlı diyor ki ve emma ma'ya gelince fi kavli teala fe bima rahmetin minallahi, Allah'tan bir rahmet sebebiyle diyoruz biz normal manaya. Lintelehum, sen onlara ne yaptın? Yumuşak davrandın. Feyumkinu en tekune istifamiyeten litta'accubi, burada mümkündür ki diyor Razi, istifam littaaccüptür. İstifam littaaccüptür. Ve takdiru, takdiri nedir? Fe bi eyyi rahmetin minallahi. Allah'tan sen hangi rahmetle bu kadar yumuşak davrandın? Maşallah sana. Bakın böyle bir tevil yaptı. Mana yine oldu. Yine mana aynı bizim zahit verdiğimiz mana gibi oldu. Sen Allah'tan bir rahmet sebebiyle insanlara yumuşak davrandın. O bir türlü ne diyoruz? Allah'tan hangi rahmetle sen böyle davrandın ki? Maşallah yani sen ne kadar da güzel yumuşak davrandın Allah'tan bir rahmetle. Neticede aynı söze çıktık. Aynı manaya çıktık.
Razi böyle dedi. Bakın istifham taaccüp. Taaccüp ediyorum. Nasıl da böyle rahmetli davranabildin sen? Bakın soru var burada. İstifham li taaccüp. Peki ve zaidu şimdi kelamı İbn Hişam alıyor eline. Diyor ki Zaid inde nahviyyin, biz nahivcilere göre ellezi lem yu'te bihi illa li mucerredi takviyeti ve tevkidi. Nahivcilere göre zaid nedir? Mutlak mücerret ve mücerret takviye ve tekit manasındadır. Mücerret takviye ve tekit için ancak gelir. Lel mühmelü, mühmel değildir. Ve zaidu ellezi lem yu'te bihi illa li mücerredi takviyeti lel muhmelu. Zaid mühmel değildir yani. Mücerret takviye için gelir ve tekit için gelir. Boş söz değildir diyor İbn Hişam. Yani Raziye diyor ki nahivcilerin bu anlamda anlamasını yok sayarak, yok muhakkikler dedi ki zaid mühmel demektir demeyesin, hataya düşersin. Onun için de mübtediye tembihte bulunuyor. Bak öyle her yerde konuşursan Razi gibi itiraz eden olur sana. Dikkat et. Peki ve tevcihul mezkuru fil ayeti batılun li emreyni. Peki İmam Razi, ey İmam Razi üstadım, senin buradaki batıl dediğin zait değil diyerek itiraz edip de istifham dediğinin iki tane sebepten ötürü batıldır dediğine iki itiraz gelir. Bir, ahaduhuma neden batıl? Enne ma el istifhamiyete, ma istifhamiye izâ hufidat vecebe hasfu elif ya. Bir, ne demiştik hatırlayın? Amme yetesaelun. Lime tekulûne mâ lâ tef'alun. Lime, lima değil, amma değil. Bunun gibi. Demiştik ki eğer istifhamiye gelirse harfi cer elif düşecek, vaciptir. Çok bazı böyle kıyıl görüşleri var düşmez diyen ama vacip olduğunu nahivciler söylüyor bunun. Nahu ne gibi? Amma değil, amme yetesaelun. Bunun gibi. Bu bir. Birinci yönden iddianın batıl olduğu. İkinci yönden batıl olduğu, yani geçersiz olduğu. Enne hafda rahmetin, rahmetinin mecrur olması hine izin yuşkilu. Burada bima rahmetin şeklinde rahmetin mecrur oldu. Bu durumda nedir? Müşkildir, problemlidir. Niye? Arada ma olmasaydı bir rahmetin diyecek miydik? Bir ma geldi yine rahmetin dedik. O zaman sen burada ma'ya bir görev atfediyorsan rahmetin o ma'dan ya bedel olacak, ya atıf beyan olacak, ya atıf olacak, tabi olacak yani. Doğru mu?
Mesela bihaza Zeydin. Zeydin niye mecrur? Haza zait midir? Hayır. Bihaza da mecrurdur. Zeyd ondan bedeldir, atfı beyandır bir şeyler diyorduk hatırlarsanız. Bima rahmetinde de rahmetin mecrursa ma zait değil diyorsan atıf yani tabi kısmına soktun sen bunu. Ne diyorsun bakalım. Ha, rahmetin eğer mecrursa bu durumda da bir problem var. لِيَنَّهُ لَا يَكُنُ bil idafeti. İzafe olmaz. İz leyse fi esmail istifami ma yudafu illa eyyun indel cemi'i ve kem inde zeccaci. Arkadaşlar ismi istifamda bir kural var. İsmi istifamlarda hiçbir zaman illa cumhura göre kem de kemi istifamiye de zeccaca göre bu ikisi hariç hiçbir zaman ismi istifamlar bir isme ne yapılmaz? İzafe edilmez. Mesela <clears throat> ma haza diyorsunuz. Ma müpteda, haza nedir? Haberidir. Ma haza ma müpteda, haza onun muzafını lehidir. Ma haza mudafun, işte haberuhu mahsufun demiyoruz. Ma hiçbir zaman bir isme izafe edilmemiş. Böyle bir şey görülmemiş. İstifam edatları edilmez. Ne kadar istifam edatı varsa. Ama cumhur eyyunun edileceğini söylüyor. Zaten biliyorsunuz eyyuhum, biz bunun üzerinde konuşmuştuk. Eyyuhum edilir demiştik. Hatırlarsanız. Bu cumhur bunu kabul ediyor. Kemi de zeccac kabul ediyor. Bunun haricinde hiçbir istifam edatı, gördüğünüz bütün istifam edatlarını ne yapacaksınız siz? Müpteda, isimse müpteda kabul edeceksiniz. İzafe yok. Buna işaret ediyor şimdi. Ve kem inde zeccac. Vela bil ibdali, ondan bedel de yapılmaz. Bedel de yapılmaz. Min ma ma'dan febima rahmetindeki rahme ma'dan istifam aldıysa konu eğer ki istifam taaccüp demişti. Bedel de yapılmaz. Liennel mubdele min ismil istifami la budde en yakterine bihemzetil istifami nahu keyfe ente. Suyuti'de bu bahsi göreceğiz arkadaşlar. Keyfe ente ifadesi bakın. Keyfe ente'de eğer bu keyfeden, bu istifamdan bedel bir şey geliyorsa mutlaka esahihun. Ne olacak? İstifamla birlikte gelecek. Bakın bir ismi istifamdan, Suyuti'de bunu ayrıntılı konuşacağız. Bir ismi istifamdan bedel aldığınız mübdel var ya, yani bedel yaptığınız o mübdel ismi istifamsa mübdelün min, bu mübdelün min'tir. Buradan istifamdan bedel oluyorsa mutlaka hemze ile birlikte gelecek. Bakın esahihun bundan bedelse hemze ile geldi. Febima Ha, febima düşünün rahmetin. Şimdi bu rahmetin ma istifamından bedelse e rahmetin gelmesi gerekmiyor mu? E rahmetin gelecek diyor. Bir, eğer kardeşim istifamsa bu ma bir izafe olması gerekirdi. Olmadı. Peki ma sen burada ma'ya bedel dediysen bedel de olmadı. Neden? İstifamla gelmedi. Keyfe ente esahihunda olduğu gibi olmalıydı. Keyfe ismi istifamdır. Ma da ismi istifamdır. O zaman bedel yapacaksan böyle olmalıydı. Bunu söyledim. Bakın. Labudde gerekir. En yakterine bi hemzetil istifami. İstifam hemzesiyle birlikte gelmesi gerekir bedelin. Keyfe ente esahihun em sakim. Hasta mısın, iyi misin, nasılsın? İyi misin? Keyfeden bedel. Ve la sıfaten, sıfat da olmaz. Neden? Lienne ma la tusafu izâ kânet şartiyeten ev istifamiyeten. İstifamiye ve şartiye olduğu zaman tıpkı zamirler gibidir. Ne olmaz bunlar? Vasfedilmez. Şartiye ve istifam edatları vasfedilmez. Ve la beyanen, beyan da olmaz. Neden? Lienne ma la yusafu la yutafu aleyhi. Hatırlarsanız şunu söylemiştik. Daha önce de konuşmuştuk bunu. Mesela cae ebuhu el alimu. Mesela Ebuhu'daki hu zamirinin sıfatıdır el alim diyebilir miyiz? Sıfatlanmayan beyan da edilmez. Kural. Bir şeye sıfat diyemiyorsanız beyan da diyemezsiniz. Çünkü ortak özellikleri vardı bunların. Neydi? Sıfat tavdih eder. Açıklar, tebyin eder. O halde bak aynı ifadeyi kullandım. Madem beyan diyemedin, o zaman sıfat da diyemezsin. La yutafu aleyhi atfe beyanın kel mudmerati, muzmerler gibi, zamirler gibi diyoruz. Peki bu söylediklerinde ihtilaf yok mu? Bir takım ihtilaflar var. Ama sonuçta cumhurun kabullerine burada getirdi ki İbn-i Hişam Razi'nin hata ettiğini göstermek için. Yani febima rahmetinde Razi'nin dediği gibi kardeşim, ma burada istifam taaccübiye olmaz. O zaman ma'ya görev veremiyorsunuz. Görev veremiyorsunuz. Efendim bir ma izafe olamıyor rahmetine ama burada izafe gibi görünüyor. Yani normalde sadece eyyü izafe olur ya da kemzeccaca göre. İki, tabi kılamıyorsunuz. Peki.
Hocam burada istifham hemzesi mukadderdir desek olmaz mı?
Yani işte bir şeyler söylüyor Razi zaten buralara. Yani mesela beyan da alıyor. Razi beyan alıyor zannediyorum. Söylüyor tabi ama cumhurun kabulü değil bunlar. Evet.
Ve kesirun minel mutakaddimine yusemmune zaide, mutakaddim alimlerimizden, nahivcilerimizden, üstadlarımızdan çoğusu bu zaidi sıla olarak isimlendiriyorlar. Sılaten. Ve ba'duhum yusemmihi müekkiden. Bazıları da müekkit diye isimlendiriyor. Ve ba'duhum yusemmihi lagven. Bazıları da lagv diyorlar buna. Lakin ictinabe hâzihil ibareti fit tenzili vacibun. Ama lagvdan bu Kur'an-ı Hakim hususunda tamamen kaçınmak lazım. Yani lagv dememek lazım. Zaide, ya Arap dilinde konuşurken lagv de bir şey olmaz. Ama Kur'an hususunda lagvdan kaçın. Zaid'den bile her ortamda söylemiyorsun, kaçınıyorsun da lagv tamamen kaçmak lazım. Çünkü o zaman tamamen mühmele kapı açıyorsun. Ama Arap dilinde olur mu? Olur. Arap dilinde bu lagvdır diyemez misin? Benim kelamda lagv olur. Ama Kur'an için kullanıyorsan fit tenzil, Kur'an hakkında kaçın. Ve fi hadal kadri kifayetun limen teemmelehu. İşte bu kadar miktar düşünen için, anlamak isteyen için yeterlidir. Vallahul muvaffiku vel hadi ila sebilil hayrati bimennihi ve keramihi. Allah Teala nedir? Başarıya ulaştıran hadidir. Tevfik edendir. Bizi doğru yola, hayra, kendi ihsanı, inamı, cömertliğiyle ulaştıracak olandır. Ona güveniyoruz, dayanıyoruz arkadaşlar. Peki. Son ifadesi böyleydi İbn-i Hişam'ın. Peki, velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Şimdi
Şiir vermiş ama.
şiir bizde yok. Yani diğer nüshalarda bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu Muğnil Lebib çok kısa bir şekilde özetledi bunu. Kavaidül İrab'ı. Muğnil Lebib de hakikaten çok tatlı, çok güzel manalar, bilgiler, böyle hani dalarsınız da inci, mercan, tabi onu da çok tecrübe etmiş değiliz de. Ne örnek verelim? Bazen böyle meyve bahçesine girersiniz. Ona herkes girmiştir. Güzel meyveleri toplarsınız. Daha olgunlarını toplarsınız. Onun gibidir Allah'ın izniyle. Böyle giriyorsunuz içine. Bazı şeyler çok aşıyor, bazen çok dalıyor. Ama böyle öyle güzel manalar, ifadeler görüyorsunuz ki burada iştiyakınız artıyor. Hakikaten daha çabuk meleke kesbetmenize yardımcı olacak bir kitaptır Muğnil Lebib. Şiddetle tavsiye ediyorum. Her kardeşimizde mutlaka olsun. Bu baskı hem küçük hem de güzel. Fahrettin Kabavi Hoca'nın daha önce söyledim. Hocası Said Afgani Hoca. Bundan 4 sene Muğnil Lebib dersi almış. Tahkik ediyorlar. Said Afgani Hoca müracaatını yapıyor. Kontrolünü yapıyor bu kitabın. Onun için önemli bir baskıdır. Ama dediğimiz gibi Fahrettin Kabavi baskısı da çok güzeldir. Onu da alabilirsiniz.
Bu tek cilt. Tek cilt. Bunu da alabilirsiniz. Allah Teala üstadlarımızdan razı olsun. Bizleri bu halkalardan geri koymasın Rabbim. Halkalarımızın devamını bize nasip eylesin. Daha nice talebelerle bu kitapları okumayı sizlere de nasip eylesin. Rabbim kendisine layık kul eylesin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine mütemessik olanlardan eylesin. Rabbim ulemanın yolundan bizleri ayırmasın. Allah Teala bizleri bu ilimlerle şerefyab eylesin. Bunlarla alim ettiği gibi amil, amil ettiği gibi muhlis olmayı bizlere nasip eylesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatını yaşamayı, yaşatmayı, anlamayı, anlatmayı bizlere nasip eylesin. Bütün bunlardan hasıl olan ecr mensubatı İbn-i Hişam Hazretlerinin ruhaniyetini de bundan haberdar eylesin. Allah Teala onlardan razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.